Evet, var mı başka söyleyeceklerin ya da özellikle şuna açıklık getirmek istiyorum diye paylaşmak istediğim bir konu var mı?
Paylaşmak istediğim sadece tek konu şu. Deminden beri amcalar da burada büyüklerimiz de söylüyor. Dediğim gibi bizim köy konuşarak her şeyi halledebilecek bir kapasitede. Ama biz konuşma yolunu çoğu zaman seçmiyoruz. Sadece kendi aramızda tartıştığımızdan kalıyoruz. Eğer biz köy gerçekten birliğe, beraberliğe önem veren bir köyüz. Biz burada kendi sıkıntılarımızı kendi içimizde çözeriz. Ama öyle dışarıdan olduğu zaman da biz problemler dışarıdan kaynaklandığı zaman da illaki kendi içimizde sıkıntı yaşıyoruz. Karabey'in söylediği gibi ben şu andaki Oluközü Belediye Başkanı Hasan Aydınsoy'un yanında encümen azasıyım.
Evet.
Ve bütün bu amcanın söylediği sıkıntıların hepsini ben gittim dile getirdim orada. Dilimin döndüğünce anlattım. Yalnız adamın belediye başkanının da söylemiş olduğu kendine göre haklı sebepleri var. Ama kendine göre, bize göre değil.
Ne mesela?
Bize göre değil. O da diyor ki bu odun işine diyor, siter işine ben bakmıyorum. Muhtarlar bakıyor. Oluközü muhtarı diyor, belde muhtarı ama doğru söylüyor ama ben sadece söylediğini yansıtıyorum bak köylüye. Hepsi bu arkadaşlar içinde ben doğru söylüyorum. Oluközü Belediye Merkez Muhtarı diyor gitti diyor. Orman Dairesi'ne müracaat etti ve bizim odun ihtiyacımız var dedi diyor, aldı diyor. Sizin köyün muhtarı diyor gidip müracaat etmedi diyor. Ha muhtarımız da yüzde.
Değil mi muhtar?
Aynı. Bir dakika.
Niye öyle yaptın muhtar?
Değil. Durun biz...
Niye öyle yaptın?
Bak ondan sonraki konuyu da söyleyeyim.
Gel bayım, yaklaş bayım. He.
Ben o anda muhtarım burada. O anda ben buna telefon ettim.
He.
Muhtara ben orada için Ahmet böyle böyle dedim. Orman dairesine gidilip odun almak için yazılmam gerekiyormuş. O da arkadaş da dedi ki bugün Yozgat'a mı gideceğim dedi. Yarın giderim dedi. Ondan sonra sordum ne yaptın Ahmet, gittin mi dedim. Gittim dedi. Yalnız bana dediler ki dedi meşe bitti. İstediğin kadar çam siteri varsa verek dedi. Ben bundan ama şu bir gerçek arkadaşlar diyor ki bayağı ben burada MHP'nin yanında orada encümen adayı olduğum için ben bunları dile getirmiyorum gibi gözüküyor. Ama ben Salih arkadaşım da orada ben gereken köyümüzün zaten ben başkan dedim ki başkan ben köyün faydası olan bir şey her zaman varım ama köyün zararı olan işte yokum dedim. Ben bu konunun davasını çaldım orada. Onu buraya getirip de yansıtmanın anlamı yoktu. Ben o yüzden konuşmadım. Ama durum bundan ibaret. Ha muhtarımız da burada. Gitti de kendine ne söyledilerse o da buyursun gelsin. Ha, telefon etmedi derse bana
Buyur mikrofonu ver, muhtarıma ver, aydınlatsın bayım. Hadi bayım.
bana derse ki telefon etmedi Ali Rıza böyle böyle bana bu konuda haberim yoktu, bana bilgi vermedi derse amen ne zaman evet hani buyur.
Davut Bey, arkadaş yalan değil, bunu yanlış yönlendiriyor başkanımız. Ben orman dairesine gittim.
Ha.
Orman dairesindeki şef arkadaşlarımız ne dedi? Oluközü merkez koyu olduğu için oraya meşe veriyoruz. Sizin koy olmadığı için, merkez koyu olmadığı için sizin koya veremiyoruz dedi. Yalnız Oluközü Belediye Başkanı bunu 500 siter değil de 700 siter talep edeceğiz, 200 siterini de size vereceğiz. Bizim yapacağımız hiçbir şey yok dedi. Bu işler tamamen yalan.
Bundan önceki muhtarlara da başkan yaptı. Hiç alakası yok muhtarla.
Yalan.
Hasan Hüseyin de hiç tıklamıyordu.
Muhtarların alakası yoktu.
Başkanla bu işe alakası.
Şimdi geçmiş başkana oy vermedik, vermedi diye hizmet yapmadı.
Buna da koy tüm oy verdi, bu da verdiler diye yapmıyor. Oluközü'nün insanı ne deli ne akıllı çözemedik. Olmadı mı kardeşim? Encümensin. 150 oy aldınız, tüm mü alacaktınız? Alsanız da bir şey yapmayacaktınız.
Şimdi Ahmet doğru değil mi?
Ahancık vatandaş desin ki yok desin.
Şimdi ne yapalım? Söyleyin de onu yapalım. Ne ki köylü olarak şunu istiyor deyin.
Ali Rıza bak güzel kardeşim, şu konacıya olan hizmet 4 ev oluyor.
Tabii.
4 ev oy vermedi. Aha ya konacı, ben yalan söylüyorsam yalan konuşmadı.
Ya dört eve ne hizmet oluyor arkadaşlar? Deyin de ben de bileyim ya.
Bak güzel kardeşim, aldığınız 2000 metre taş, 1000 metresi özel idareden, 1000 metresi de geçmiş Halit'ten kalan taş.
Tamam amenna.
Bunu 4 ev mi var konacıda kardeşim?
Ya dört evin neresine gitti? Avlusu mu döşendi? Ne yaptı? Eğer yaptıysa orası yol döşendi.
Şahıs yolları döşendi ya, bu doğru değil mi arkadaşlar ya?
Yani burada yola döşendi en nihayetinde. Bugün oraya döşenir, yarın öbür tarafa döşenir.
Bak kardeşim, umumi yol durarken şahıs yola hizmet olmaz.
Umumi yol neremiz kaldı Ahmet, Allah'a şükür. Ha bana de ki şu umumi yol da şuraya kaldı deyin de oraya da döşecek.
Ali Rıza, bu köprüye kadar konacının tamamının yolu mu değil mi?
Ya tamam amenna, o köyün sınırlarını birazcık daha imkan olsa da köprüye değil ta karşıya kadar döşer.
Senin havluna döşenene kadar kardeşim orayı döşe.
Bu sene ya kimsenin avlusuna döşenmedi Ahmet ya, yola döşendi ya.
Ahmet bitti mi şimdi? Neyse onu kapadım.
Yapmam bunu ya. 2000 metre taşı nereye döşediniz kardeşim?
Bir dakika.
Gösterin bana ya.
Ha köylümüz burada kardeşim, havlusuna döşenen taş var mı kimsenin?
Allah için şuraya döşedik deyin ya.
Varsa biri söylensin ya.
Havlusu değil de bu 4 kişinin kapısının önü mü var arkadaş?
Tartışma. Ahmet der, bir de ben de söyleyeceğim. Şimdi arkadaş da encümen, ben AK Parti encümeni, arkadaş MHP encümeni. Bundan önce başkan dedi ki bize makam arabası lazım. Önceki başkan satmıştı. Bir öncekinde karar çıkardık. Dedim ki tamam biz satana karşıyız, alınana karşı değiliz. Kararı çıkardık, aldık. Ertesi hafta dedik ki hayır ben arabayı kiralayacağım. Niye sen kiralıyorsun? Aylık 80 şey 2,5 milyon lira kira. Kendi arabam. Tuttu kendisine araba aldı, sıfır araba. Şu an kirası onu ödüyor yani. Başkan şimdiden başladı yani işi gevşetmeyen. Diyordu ki bundan önce ben bir kuruş yersem sıkım olsun, haram olsun. Bu koyun hakkını yiyorsa şimdiden buradan haram olsun yani. Yiyor da yani. Oluz'un meşesi konacıya yanmaz diye vermiyor. Ondan sonra tutuyor konacının parasını alıyor. Konacının parasıyla tutuyor ev yapıyor. Başkalarına duvar yapıyor. Şuncacık hakkın varsa zehirden zıkkım olsun. Yani şimdiden başlar yani haksızlık. Arkadaşım burada biz sürekli tartışıyoruz. Biz mesafeliyiz günde. Her toplantıda hep kavga yapıyoruz yani. Hep kavga yapıyoruz yani. Neymiş? Bu belediye başkanıymış da bu şuymuş da ben hiç öttürmez. Ben de oyla geldim oraya. Bizim AK Partili öncümenlere tavırlar yapıyor bazılarına. Ne bileyim yani çok sıkıntılı yani. Arkadaşım aha yüzü yani. İstersen sonra biz günde böyle oluyoruz yani. Bizim köyümüzün bütün arazilerini satıyor. Satlığa çıkardı kararına. Kendi köyümüzün encümende de imzaladı bunu. Tabii ki.
Neymiş Oluközü Belediyesi borçluymuş. Bizim borçlandırdık, kendiniz borçlandınız, kendiniz yediniz, kendi arsanı sat, kendi yap. Böyle dedik, böyle tartıştık. İnan ki yani hep bizim köyün şeyle satıyor yani. Sen daha bizim köye bir çivi çakmadı yani daha başkan, bir çivi çakmadı yani. Hemen şimdiden borçlandırmaya çalışıyor yani.
Tarlaları satlığa çıkarttı.
He.
Bir çivi
Tarlaları, arazileri, bunları. Arkadaşımız burada. Bu gizli açık değil yani. Adamla ha ondan sonra diyor ki ya çoğunluk ben de kendi köyün encümenden geçirdim. Ya ben doğru çalışayım da. Ben Allah hakkını yapayım da o bir günah da kalırsa kalsın. Ben hiçbir zaman da köye yanlış yapmadım. Koç gibi de savunuyorum. Hep de imzamın karşısındayım. Bu kadar yani.
Teşekkür ediyoruz. Onları da çekeriz abi.
Öncelikle köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Çekimlerinizden dolayı teşekkür ederiz. Köyümüzün tanıtımında katkılarınız bulunacak. İsmim Zafer Erdoğan. Ben belediye personeliyim. Köyün genel işleriyle ilgileniyorum. İki yardımcı arkadaşım var. Üçümüz birlikte. Hani komşuların dediği gibi tabii ufak tefek sıkıntılarımız var. Bunu çözmek de kolay değil. Niye? Çünkü geçmiş dönemden gelen bir borç var.
Evet.
Sıkıntılar var. Tabii şimdi mevcut başkanımız Sayın Hasan Aydınsoy'un da görevi kolay değil. Zorluklar var. Hep birlikte bu zorlukları aşmaya çalışacağız inşallah. Ama dediğim gibi bu da sırf başkanımızın kendi
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.
çabalarıyla olacak bir şey değil. Zamanla hizmetler yapılacaktır, bir şeyler yapılacaktır. Hani köyümüze de güzel şeyler yapılacak planları, projeleri var. İlk etapta kalan parke taşlarımız vardı. Oralar yapılmaya başlandı. Bazı bölgeler. Tabii eksiğimiz daha var. Bu da inşallah seneye bu eksiklerimiz tamamlanacak. Ondan sonra ne diyeyim, telefon şebekemiz eşiliyor. Altyapı sıkıntımız yok. Sularımız kesintisiz akıyor, terkos sularımız. Tabii arazilerimizde su sıkıntılarımız var ama bu da dediğim gibi seçim biteli henüz 6 ay oldu. 5 sene bir süremiz var. İnşallah 5 sene zarfı içinde kalan eksik hizmetleri de tamamlayacağına inanıyorum. Bu da tabii bizim de hani derler ya, sen bir adım gelirsen ben iki adım gelirim. O bir adım gelecek veya biz bir adım gideceğiz, o iki adım gelecek. Karşılıklı inşallah çözeceğiz sıkıntılarımızı. Yani köyümüzün dediği gibi komşuların da bazı sıkıntılar anlattığı gibi var sıkıntılarımız. Ormandan biraz sıkıntımız var, odundan. Bu da illaki 3 oraya veriyorsa 5 buraya verecek ama dediği gibi başkan kendisi de söyledi, bu işlerle belediye ilgilenmediği için köy muhtarlığı ilgileniyor. Mahalle muhtarı, merkez mahallesi. Ufak bir sıkıntılar yaşandı. Umarız seneye bu sıkıntılar yaşanmaz. Dediğim gibi biz de elimizden geldiği kadar başkanımıza yardımcı olacağız ki o da bir şeyler yapmaya çalışsın.
Evet.
Hizmet neyle yapılır? Parayla yapılır. Güçle yapılır. O da şu an sıkıntılı olduğu için, tabii geçmiş dönem borcu yüksek olduğu için kendini fazla kıpırdatamıyor. Yapılacak hizmetler illaki aksayacaktır ama temennimiz bu 5 sene zarfı içinde yapılacaktır güzel şeyler köyümüze. Yani bugüne kadar yapıldıysa bundan sonra da yapılır.
Yani benim diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi köydeki vatandaşlar şikayetleri belirtti. Buna ilaveten bir iki şey daha eklemek istiyorum ben. 2019, 2020'ye gireceğiz. Köyümüzde daha telefon çekmiyor Davut Bey.
Senin şebeke sorunun var o zaman.
Doğrudur.
Köyün şebeke sorunu var.
Bunu yetkililer duysun. Ben şurada Konacı köyünde bir hastam olsa telefon edemiyorum. Telefonlar çekmiyor, şebeke yok.
Hiçbiri mi çekmiyor? Vodafone, Turkcell, Avea.
Tek bir tane benim bildiğim bir şey çekiyor. Yok. Telekom çekiyor.
O zaman siz de Türk Telekom'a geçin. Emmoğlu ne yapak yani?
Ben istiyorsam sen istemiyorsun Davut Bey.
Ne yapacak hangisi çekiyorsa?
İkincisine gelince 20 yıl oldu Oluközü'nün belediye başkan seçileli.
Hı. Hı.
20 yıldır Konacı'nın bu kaderi. 20 yıldır köy vatandaşının köy sayımından sayım yazdırıyorlar oraya. 20 yıldır bizim vatandaşımızın parasını aldı, belediye yedi. Köyün çıkışında Yusuf derler. Onun ağalından bu tarafa bu köyümüzün yolu kapanır.
Hı.
Belediye kepçesini salıp da burayı bir kez olsun açtırmazdı. Bizim köyümüzün kaderi kendi köylerine alıyorlar, kendi köylerine ihtiyaçlarını önlüyorlar belediye olarak. Bizim köyümüzünkini önlemiyorlar. Niçin? Biz oy vermedik mi? Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değil miyiz? Ha bu belediye borçluymuş. Ne yaptınız borçlusunuz da vatandaşa ne hizmet ettiniz de borçlandınız?
Ya bu para nereye gitti 5 trilyon ya?
Bu para nereye gitti?
Nereye gitti ya?
Yine Halid'e teşekkür ederim ki Halid insaflı insanımış eğer borçlandıysa. Niye insaflı dersen bizim köyden 3 tane 4 tane benim bildiğim belediye encümen vardı. Onları da bir borçlandıracaktı ki
Evet, doğru söylüyor.
her şey açığa çıkacaktı.
Çıkacak.
Şimdi köyümüzden benim fazla bilmiyorum da kaç tane encümen var. Kardeşim niye birlik olmuyorsunuz? Yanlışa niye okey diyorsunuz?
Vallahi biz yanlış diyoruz ama bilmiyorum.
Ya burada sen ben meselesi değil, birlik olun.
Birlik diyor adam.
Birlik olun. Yanlışa yanlış, doğruya da doğru. Halit şu kadar borçlandı diyorlar. Kardeşim atmayaydınız encümen. Encümen olarak yanlışa doğru diye imza atmayaydınız.
Evet.
Bizim günahımız ne siz borçlandıysanız? Ne yaptınız 6 trilyon parayı?
Bir kez olsun geldiniz köyümüzün yolunu mu açtınız?
6 değil 3 emmi oğlu, sen de 3 katma yanına 3 trilyon.
Bilmiyorum ya, ben duyduğum ben köyde şimdi ben yurt dışına gidip geldiğim için şöyle duyduklarımı söylüyorum ben.
3 trilyon para da belediye para değil.
Neyse bir sorak bayım. 3 trilyon mu 6 trilyon mu?
Yani bu parayı ne yapmışlar? Nerede yemişler?
Davut Bey, ben araştırıyorum belediyeleri, en az borç bizim belediyenin. O mahane. Kardeşim 3 trilyon borç mu var? 6 da sen et. Gelen alsın senden. Yalan bunlar mahane ya.
Madem çok öyle belediyenin borcu var, niye belediye başkanı oluyor? Değil mi?
Bilerek aldı.
Ha
Olma. He.
Bilerek aldı.
şimdiki belediye bilmiyorum borçluyum diyor. Harçlı yani daha yeni olduğu için belki
Ben olayım ne yaparım biliyor musun? Belediye başkanı olacak kişi bu belediyenin borcunu ödeyecekse başkan olsun.
Evet.
Üretsin abim.
Aynen.
Enerji yapsın oraya.
Evet.
Elektrik satsın. Değil mi?
Onlar mahane.
seçim zamanında
Üretsin abi, tüketmesin.
her gün bizimle yatıp kalkan siyasetçiler
Tüketmesin. Tüketmek demek borçlandırmak demek. Üret, borcu bitir.
bizim oyumuzu aldı mıydı? Ne selam ne de aleyküm selam, her şeyi kesiyorlar. Ki 4 yıl seçim
Evet.
Emmoğlu bir de şunu de.
olana kadar.
Oluz'un personelinin borcunu ödeyecekse Oluz'un arsasını satsın ödesin. Konacının arsasını satmasınlar.
Tabii canım.
Şimdi bu vebal da bizim encümenlere ait.
Oluz'undan niye satmıyorlar da buradan satıyorlar?
O benim yetki alanımın dışında, sorum şeyimin dışında.
Onda yok, onda benim suçum yok. Ben reddettim.
Sen ben
Sen verdiysen
Hayır,
bilemem onu.
öbürü verdi.
hepsi değil yani.
Sen bilemem.
Hepsi ayrı yani. Benim onda varlığım yok.
Kaç tane encümenimiz var?
5 tane encümen varıysa yokluğuna göre ikisi Erdal'la Hamza atla açık açık diyorum yani.
5 tane encümenin vallahi onu bilemem ben.
Satmadık yani.
Siz atma, onlar atıyor.
Ben atmak zaten.
Tekrar diyorum. 2020'ye gireceğiz. Daha köyümüzde telefon çekmiyor.
Hiçbir zaten.
Şu gençliğin biri internete giremiyor.
Aklımda kalıyorsa kalsın, birbirine ver kalsın. Siz at.
Ben bunları diyorum Davut Bey. Teşekkür ediyorum.
Siz yetini bu kalan taş döşenen yerleri o bir belediye başkanı da ayrım yaptı.
He. Hı.
Şimdilik de bu yapıyor. Bizim büyük sorunumuz belediye başkanlarından.
Ya önceki belediye başkanı şey yaptı diyorsun.
Yani bu ayrım, bu ayrım yaptı da o ayrım yapmadı değil. Bu taş düşen yerleri ayrım yaptı. O bir belediye başkanı. Şimdi de bunun eline fırsat geçti, bu yapıyor. Ya arkadaş, bu köyün başka sorunu yok mu da siz bunlar oy verenlerle uğraşıyorsunuz ya? Ya hep sana mı verecekler oyu ya? Hoca, güzeller oy verdik.
Verdiler dayım, güzel oy verdi, daha ne versin?
Başkan ettik. Bizim koyun oyuyla başkan oldu bu başkan. Vermese olamıyordu.
Hı.
Niye ayrım yapıyorsun sen?
Evet.
Bu 5 sene gelmeyecek mi? Sırtından soymayacak mı bunu?
Ne olacak bir sonraki gelen sanki farklı mı yapacak?
Yok. O da bundan daha adi olur.
O zaman abim bağlama işi yapın, iptal edin.
Ya iptal
Yakın, yakın. Davut Bey yakın, o da yakın.
Bütün evden imzalı kağıt toplayın abi.
Yakın, ona çalışıyor yani,
Şey yapın o zaman.
olmaz.
o yakın.
Niye?
Yapamaz.
Niye?
Biraz evet değil, biraz hayır değil. Biz ona 225 tane evet oyu verdik. Oluzun şeyden düşüyordu belediyelikten.
Ne?
Oyu aldı adam, vurdu anam bacım götümüze defne. Bu da vuruyor.
He.
Bizim bak Cumhurbaşkanı duysun.
Duyar.
Cumhurbaşkanı duysun, bizim büyük sorunumuz başkanlarda.
Evet.
Bizim köyümüzde hiç sorunumuz yok. Kendimiz aramızda.
Evet.
O oyumuzu alıyor, o ayrım yapıyor, o oyumuzu alıyor, o ayrım yapıyor. Bizim büyük sorun bu.
Tamam.
Ya sen odun vereceksin, Konacı köyüne niye anons yaptırmadın?
He.
Ayrım yapmıyor da.
Niye anons yaptırmadın başkanım? Başkan mı yaptırıyor anonsu?
İşte o buna bildirecek muhtara. Muhtarla
Muhtar niye anonsu yaptırmadın?
Şimdi Davut Bey, bizim mevcut başkanımızdan başkan olmaz.
Ha. Niye?
Seçime gittik, ben muhtar oldum. Hasan Aydın Soy da başkan oldu. Köy istedi, yapacak bir şey yok.
Tabii canım, seni muhtar seçtiler, onu belediye başkanı seçtiler.
Ben bunun yanına hayırlı olsununa vardım, çiçeğimi yaptırdım, azalarımı aldım. Bu benim yanıma gelemedi.
Gelmedi mi, gelemedi mi?
Gelemedi, birkaç kişinin baskısından gelemedi.
Niye o birkaç kişi derken kim o birkaç kişi?
Bizim köyümüzden.
He.
He. 10-15 gün geçti, bizim köyümüz çiftçilikle, tarımla uğraşan bir kişi. Yanına vardım, başkan. Arkadaşım birkaç kişinin düzeni yok. Çiftçi korumayı bana vermiyorsan encümenin birine ver. Ben buradan konuşuyorum, başkan tepeden konuşuyor. 10-15 gün geçti, azalarımı tekrar topladım. Ben bunun yanına vardım, makamına, yanımıza gelmedi. Bundan başkan değil, çöpçü de olmaz Allah aşkına ya. Ben de seçimle geldim, sen de gel. Sen kimsin? Sen beni benimsemiyorsun ya, ben seni benimsiyorum mu bakalım? Bundan Konacı koyuna fayda gelmez Davut Bey. Tek çaremiz bizim Oluközü'nden ayrılmamız. Başka çaremiz yok. Bunu da çalışmalarımız var. Biz buradan ayrılacağız, huzura kavuşacağız. Başka türlü olmaz. Hasan Aydın Soy Konacı köyünde 4 eve hizmet ediyor. 120 hane benim köyüm ya. 150 tane oy verdi arkadaşım ya. Senin o 4 evinde 40 oy var kardeşim. Geri 110 oy nereden geldi sana ya? Sana herkes vermek zorunda değil ya.
Tabii canım yani.
Onun mahane diyor, geçmiş başkana Konacı oy vermedi. Köye hizmet yapmadın. Sana da verdik.
Yanlış mı arkadaşlar? Deyin ki aha encümeni de yanımda. Desin ki abi başa başı do.
Geçmiş başkana da verdik, ona vermedik mi?
Ya vermedik yok.
Buna 50 fark attık.
Ona da verdik.
Ona da 20 fark, 20 ile 30'un alakası yok. O da yapacak diye vermez.
25'te 25 evet oy vermedik mi 220 lira?
O da yapacaktı.
Davut Bey, bizim sıkıntımız tek çare Oluz'undan kopup eski düzene dönmemiz.
O da yapacak.
Başka çaremiz yok.
Biz o zaman hayır verin dedik.
Benim aklım buna yetiyor. Çalışmalarım da var kendime göre. İleride Allah izin ederse buradan kopup eski durumumuza gelip rahat etmemiz. Yoksa oradan bize hayır gelmez. Desin ki arkadaşlar, komşular, muhtar sen yanlış konuşuyorsun, yanlış konuşuyorsun desin. Yok.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.